Test 22 soru 8'e bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? ABC dik üçgen, G ağırlık merkezi, AB AC'ye dik. BF FG'ye eşit. Bakın buraya A dersek burası da A. BC uzunluğunu 24 vermiş. Bizden EF uzunluğunu istiyor. EF uzunluğu da X diye. Şimdi arkadaşlar burada G ağırlık merkezi olduğu için arkadaşlar BG G'den 2 katı olacağı için GD uzunluğu ne olacaktır? A. A'dan bir kenarortay çizecek olsak G ağırlık merkezi olduğu için arkadaşlar ağırlık merkezinden geçecektir. Yani G'den geçecektir. Dolayısıyla bakın buraya T desek BT ve TC birbirine eşit 12. Ve AT de 12 olacaktır. AG de GT'nin 2 katı olacağından 4'e 8 diyeceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar biliyoruz ki ağırlık merkezinden geçen doğrular neydi? Kenarortay, yani AE BE'ye eşit. Burada şu üçgene odaklanalım. Arkadaşlar ABG üçgeni. Şimdi burada şuna dikkat ettik. E orta nokta, F de orta nokta A'ya A. Dolayısıyla EF uzunluğu AG uzunluğuna paralel olur. Aynı zamanda orta tabandan AG'nin yarısı kadar olacaktır. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır.